Harbiye Çamlık'tayız dostlar. Şöyle etrafı sizlere gösterelim. Hepinize selamlar bu arada. Bakın orada tabela var. Zoomlayayım da okuyun. Mangal, tüp ve ateş yakmak kesinlikle yasaktır. Yani depremden önce olabilir ama görevli olduğunu zannetmiyorum şu anda. Ama etrafta da gördüğüm kadarıyla herhangi bir mangal izi yok. Muhtemelen yakılmıyordur. Genelde burada piknikçiler gelip yakardı eskiden. Hatırlayanlar vardır. Şöyle yol güzergahından yukarı doğru, göle doğru çıkalım. Bakalım. Depremden önce burada kuğular, muğular, ördekler, kazlar olurdu. Bakalım var mı? Şu şekilde göl. Ama kazlar var mı? Var. İleride var, gördüm. Şurada hidro. Hemen çeviriyoruz. Bakın ördekler burada. Etraf çok güzel burada dostlar. Doğal ortam, göl, temiz hava. Gerçekten mükemmel bir manzara. Bakın şurada hemen dipte bir kurulanmaya çıkmış. Kaz mı bunlar, ördek mi cinsi bilmiyorum. Kurulanmaya çıkmışlar. Şöyle etrafı da gösterelim. Etrafa da gösterelim. Gel. Gel. Mehmet Aslan gel benimle. Gel benimle oğlum, yürüyeceğiz. Düşersin babacığım, gel. Gel bak oraya gidelim bak. Mehmet Aslan gel bak, orada ördekler var. Gel ördeklere gidiyoruz. Gel buradan. Gel buradan. Gel babam gel.
Şöyle etrafı güzelce gösterelim. Bak bak ördeğe bak. Mehmet Aslan bak ördeğe. Yüzüyor, gördün mü? Gördün mü nasıl yüzüyor? Sen böyle yüzebiliyor musun? Gel bakalım. Yavaş önüne bak. Evet, burada da ördekler var. Harbiye'yi, Çamlı'yı özleyenler için bu videoyu oluşturduk. Hepinize selamlar olsun dostlar. Harbiye'den, Medeniyetler şehri Hatay'dan selam olsun. Hoşça kalın.